Sizinle beraber tabi Gaziantep'ten bir Şehit Kamil'den kardeşimizin D N A sonuçlarını beraber inceleyeceğiz. Kısaca bir video yapacağım. Türk kökenli bir kardeşimiz, Şehit Kamil'den Türk kökenli bir kardeşimizin D N A sonuçlarını beraber sizinle inceleyeceğiz. Ben daha önce yüklemiş olduğum şeylerden size bilgi vereceğim. Evet, Dotget Globe on üçten <clears throat> kardeşimizin D N A sonuçlarını beraberce inceleyelim. Batı Asyalı yüzde otuz yedi vermiş. Akdeniz yüzde yirmi üç. Güneybatı Asya yüzde on beş vermiş. Yani bu Arabistan Yarımadası oluyor. Kuzey Avrupalı dokuz yüz otuz altı. Bu da Türklere Sintaş'ta bölgesinden Andronova ve Afanasova'dan karışan şeyler. Sibirya'sı beş kırk yedi. Çok güzel. Yine e, East Asian iki seksen. Toplamda sekizi geçiyor. sekiz yirmi. Arktik bir yirmi vermiş. Yani yüzde ona yakın atalardan kalma Türklerden e, sonuçları var. Burada popülasyon stüdyosuna girelim hemen. Ve sıfır on olarak bunu ayarlayalım. sıfır on olarak ayarladığımızda bunu calculate yap diyelim. Yani e, inceleyelim. Ve burada gördüğünüz gibi Anadolu Türklerine yüzde altmış üç. Yine Hodulligil Hoca'nın iki bin on birde yaptığı D N A araştırmalarındaki Türklerden çıkan sonuçlarla yüzde on beş. Türkmenler, bakın Türkmenistan Türkmenleri, Tacikler diye bu şekilde gidiyor. Çuvaş vesaire, yani ortalama bir Anadolu Türk'ü gibi. Global Oracle'de ne oluyor diye baktığımız zamansa Turkish Aydın ve İraniyen, Turkish Aydın ve İraniyen diye gidiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi. One Way olduğu zaman en çok kime yakın? dört yetmiş iki Türk, Anadolu Türklerine, beş seksen dokuz e, Kayserili Türklere, yine İstanbul Türklere, hep Türklere benzer şekilde gidiyor görmüş olduğunuz gibi bu kardeşimiz. Hemen buradan K on ikisine de bakalım. Dotget K on ikisini de incelemiştim. Buradan evet sonuca bir bakalım şöyle. Burada da Kafkasya yüzde otuz yedi, Gedrosi on yedi. Birazcık Anadolu Türklerine göre bir miktar yüksek. O bölgede işte Güneydoğu Anadolu olduğu için bunu şey yapıyoruz. Atlantik Mediterranean, yani <clears throat> Akdeniz'in Atlantik Denizi'ne yakın yerleri, İspanya ve İtalya'nın daha batısını düşünün. Sibirya beş vermiş, Doğu Asya'sı dörde yakın vermiş. Southeast Asian'da var. Bunlarla beraber sonuçları görüyorsunuz. Ve popülasyon stüdyosuna baktığımızda Ancient'lara mı bakalım? Evet, Ancient People'a bakalım. sıfır on yapalım daha yakın olsun diye. Bunları özellikle böyle yapıyorum. Uzun zamandır da bu videolardan yapmıyordum, onu da söyleyeyim. Kafkasya'da yüzde kırk beş biliyorsunuz. Bugünkü Kalkolitik'te Ermenistan'ın olduğu bölgede. Bu Ermeni demek değildir, o Kafkasya bağlantısıdır. Yine Ganjdere İran'da var. İskit, Siki için var yüzde beş görmüş olduğunuz gibi.
Evet, Kumtepe Anadolu, Rusya'da şeyler var. Peki buradan hemen ben geçiyorum. Evet. Buradan hemen Ancient'lardan modern popülasyonlarına geçtiğim zaman bakalım kimlere daha yakın verecek. Bunu da beraber görelim. Türk yüzde otuz dokuz ve bir fitli bir seksen üç, gördüğünüz gibi oldukça yakın. Türk yüzde otuz dokuz, Türkmenler yüzde yirmi sekiz, Kürt yüzde altı vermiş. Ee, South İtalyan yani Güney İtalyalılar vermiş. Diğer bölgeler, Altaylar vesaire var. Global Oracle'da baktığımız zaman Türkmen vermiş bu kardeşimize. Anadolu Türklerinden ziyade Türkmen'i alırsak yüzde elli altı Türkmensin ya da yüzde kırk üç Kıbrıs'ın yerleri, yani Anadolu'nun yerlerine biraz daha yakın, ya da yüzde altmış üç Anadolu Türkü sen yüzde otuz altı Türkmensin diyor Türkmenistan'daki Türkmenler ya da İran'ın e, biraz daha doğusunda, güneydoğusunda, kuzeydoğusunda bulunan Türkmenistan sınırındaki Türkmenlere benzetiyor. Ya da Kıbrıslısın yüzde elli, yüzde kırk dokuz Türkmensin diyor. En yakın kime veriyor bakalım One Way'de? Anadolu Türklerine vermiş. Yine İranlara biraz uzak. Özbekistan Yahudileri on dört otuz bir, Kürt, İranlı falan veriyor. Ama görmüş olduğunuz gibi Anadolu Türklerine yakın veriyor. Yine buradan çıkıyorum ben. Ee, incelediklerime bakıyorum tabii ki. Ee, yeşil olanlar benim incelediklerim arkadaşlar. K otuz beşine, K otuz altısına bakmışım kardeşimizin. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Doğu Akdeniz yüzde on beş, Batı Kafkasya, Kuzey Kafkasya, e, Güney Orta Asya, yani Afganistan'a yakın bölgeleri, Güney Türkistan'da olabilir, yüzde on vermiş. E, Sibirya yüzde dört seksen beş yine vermiş. E, Orta Asya'nın doğusundan bir elli iki vermiş. East Asian'ı biraz daha bu daha düşük vermiş. Bakalım Population Studio'da kime yakın verecek? sıfır ona alarak bir popülasyon stüdyosuna bakayım istiyorum. Karanlıkta kendi görüntümde yayınlamayacaktım ama <laughs> kusura bakmayın çıktı. Antik Perslerden, Antik Persiya'dan Akdeniz var, Trakyalı var. Evet, yüzde altı nokta iki e, West Türkik, Kıpçak. Kıpçak. Yine Sibiryalı Yakut veriyor. Yine Karluk vermiş. Biraz Tamil, Seylan. Yani güney şeyde, Hindistan değil ama Seylan'da vermiş. Jingnu'da çok düşük de olsa bir şey vermiş. Bakalım Global Oracle'sında ne diyor? Ee, erken Güney İtalyan, Anadolu yerlilerine yakın bunlar ve İran Kalkolitikleri veriyor. Ee, Trako Kimmerlian veriyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Peki biz bunu bir de tabii ki ne yapalım biliyor musun? Antik popülasyonlar değil de e, yirmi üç and me yaptırsaydı Amerika'daki bu meşhur site o ne verecekti? Kardeşimizin sonuçlarına bakalım. Mezopotamya, Kafkas, Azeri, Kars, Iğdır yüzde kırk altı verdi. Grek, Andros dediği hangi ada bilmiyorum, yüzde on altı. Apazlara yüzde on bir vermiş. İran vermiş. Levant vermiş. Ee, görmüş olduğunuz gibi. yirmi üç and me yaptırsaydı bunu verecekti ve Global Oracles'ında ne verecekti? Azeri yüzde yetmiş üç, e, Greek Central yirmi altı, Anadolu yerleriyle vesaire ya da Albanya, Montenegro yani Arnavutluk ve e, Karadağ yüzde yirmi iki ise yine Azeri, Kars, Iğdır yani Azerbaycan Türklerine de yakınsın. Biraz da Balkanları oluşturan Anadolu çiftçilerinin torunlarıyla benzersin diyor ve en yakın yine ortalama Anadolu Türk'ü çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra da Azeri, Kars, Iğdır bölgesinden çıkıyor. Üç, dördüncüde de yine Azeri çıkıyor. En sonda yüzde on beş oranında Kürt vesaire çıkıyor ama bunlar yüzde on beş demeyelim, yakınlık derecesi çok uzak yani. Tabii ki aile yapısında bir karışım olduğunu buradan biz görüyoruz. E, her Türk'te olduğu gibi ama Doğu Asya oranları, Sibirya oranları vesairesi bayağı güzel kardeşimizin. Burada hani ben Kürt mü çıktım falan diyordu da onunla bir alakalı bir şeyin yok. Evet. Şimdi modern popülasyonlara Marquez'in kendi yaptığı çalışmadan ne benziyor diye bir bakayım ben. Bizi izleyen de var mı bu arada hiç? Onu da bilmiyorum. Bir kişi izliyormuş. Sağ olsun, var olsun diyelim. İzleyen bir arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Evet, Apaz, Grek Pontik, Grek İtalya, Buruşo vermiş. Yakut Sibirya vermiş. Türkik Kırgızlar var. Uygur var. Anadolu Türkleri diyor. So, Güney Sibirya'da Buryatlara ve Çin'de Orokenlere benzerlik var. Yani yüzde on on bir civarında bir şey topluyor. Evet, yine bir bakalım. Buradan bu incelediklerim var. İncelediklerim var. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. E, L M K on ikide ne veriyor? Ona da beraber bakalım. Kafkasyalı Kaf Kalaş diyor. İrani bir halk e, Kaf Kalaşlar. Taciklere yakın. Sibirya beş kırk dokuz vermiş. Güneydoğu Asya'sını, Güneydoğu Asya yani bu Vietnam mesela dört kırk vermiş. Güney Amerikan yerlisi vermiş. E, Amerikan yerlilerinden vermiş. Bayağı yüksek vermiş bu. Population Studio'da ne verecek? Hemen bakalım. <clears throat> Yine bunu E, sıfır ona aldığım zaman nasıl bir şey yapacak beraberce bakalım, izleyelim. Yayınlarımız da pek izleniyor ama Azerbaycanlara çok yakın çıkmış görüyorsunuz arkadaşlar. Kara Kalpak yüzde beş, Karapak Kalpak Türkleri, Karapapak değil, Kara Kalpak, Özbekistan'da yaşayan Kazaklara yakın bir Türk grubu. Türkmen vermiş, Nogay vermiş. Görmüş olduğunuz gibi Sibirya halklarını da veriyor. Çok güzel bir Türkik mirası var kardeşimizin ve yüzde elli üç e, Türkmensin, yüzde kırk altı Ermeni olabilir diyor ya da yüzde yetmiş altı Azeri sen yüzde yirmi üç Türkmensin diyor. Niye? Kafkasya'da yaşayan popülasyonlar birbirlerine benzer. Doğu Türkistan'da ya da e, Batı Türkistan'da, Türkistan coğrafyasında yaşayanlar daha birbirine benzer gruplar. Onları da söyleyeyim. Ama gördüğün gibi Türkmenistan Türkmenlerine benziyorsun ve e, Anadolu Türklerinden e, bir tık daha e, fazla, o bölgedekilere göre de daha da fazla Doğu Asya oranlarım var. En yakın kimesin tek yönlü baktığımda Azerilere benziyor genetik yapın kardeşim. Sonra Türklere benziyor ama hep Azeri örnekler bunlar. Görmüş olduğun gibi. Evet. Şimdi bir de haritalarına bakalım. elli dört e, dünyayı bölgeye ayırmış. Evet. Kafkas, Türk İş Balkans e, on iki. Balkanlar direkt dokuz ama Türk Balkanlı Türkler on iki, e, Doğu Anadolu ve Kafkas yüzde otuz dört. Batı Asya bölümü diye kabul ettiği Batı Anadolu'daki Türklere yüzde on sekiz benziyorsun diyor. yüzde dört Kuzey Orta Asya, yüzde iki Tibetlisin, yüzde bir de Amazon ormanlarındaki yerlilerdensin diyor gördüğünüz gibi. Hemen bunu böyle büyütelim. Ee, burayı da küçültelim. İki elimizle hareket ettirerek. Evet, burayı görüyorsun. Burayı da görüyorsun kardeşim. Haritada bu çıktı. Hemen buradan çıkarak ben bunu <clears throat> kırka ayrılan dünyayı kırk bölgeye ayırmış. Ona baktığımızda Batı Asya, yine Orta Asya'nın güneyi yüzde on iki. Ee, Sentral Asya Türkik dört elli sekiz diyor. Sibirya iki sıfır üç. Tibet bir altmış iki. Kore ve Japonlu bir kırk. Görmüş olduğun gibi Kuzey Amerikan yerlisi, Amazon, Malezyalı, Güney Çinli, Ant Dağları'ndan Peru falan yani Arktik. Gördüğün gibi çok karışık genler var ama Türkik genlerin olduğu bölgeler Sibirya görüyorsun. Japonya, <clears throat> özür diliyorum. E, sesim biraz kötü. Tibet, görmüş olduğun gibi. Bunlar hep Türkik atalarından sana miras kalanlar. Bu Afganistan, Pakistan, Hindistan'a yakın bölgeler. Türkik atalarından sana e, miras kalan şeyler. Tabii burada Arktik var mı? Bunda da bir bakmam lazım.
Yani kutupsal bölgelerde var mı? Amerikan yerlisi var mı bunda? Bunu da göremedim. Evet. Buradan çıkıyorum. Hemen yine M D L P'ye bakacağım. Kaç kişi izliyor bizi? İki kişi izliyor. Hepsi hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. M D L P K yirmi iki Word'e bakıyorum genelde biliyorsunuz. Daha önce izlediyseniz yayınlarını. Bu Gaziantep Şehit Kamil'den bir kardeşimiz M D L P K yirmi iki raporuna bakıyorum. Bakalım. Bu oldukça güzel. Türkiye oranı e, yani bunu iki ile çarptığınızda ortalama bu Anadolu'ya gelen Türklerle yüzde yirmi iki oranında bin yetmiş bir öncesi Türklerle benzersin. Yani o kadar bin yıl geçmesine rağmen zaten buradan bakarsanız Kuzeydoğu Avrupalı yüzde on, Doğu Sibirya üç yetmiş iki, Arktik yani kutup bölgesindeki Amerikan Kızılderilileri Eskimolar bir altmış üç, Samoyedik dediğimiz Uralların daha e, doğusunda yaşayanlar bir elli bir, Hint Tibet bir otuz dört, Güneydoğu Asya bir on üç, Malezyalı, Kuzey Sibiryalı, Paleo Sibiryan da dahil olmak üzere bayağı bir e, Türkik özellikler taşıyan, yani Türkmensin sen, Antep'in Şehit Kamil'in Türkmenisin, onu söyleyeyim. Hemen bunu da e, sıfır ona alıyorum. Bakalım seni kime verecek. Bayağı bir Doğu Asya, Güneydoğu Asya, Sibirya genlerin olduğu için seni Tatarlara da benzetebilir burada bakayım. Evet. yüzde elli sekiz Anadolu Türklerine, yüzde on beş Tatar Kırımlarına, yüzde sekiz Grek Azov yani Urum halkı. Bunlar aslında ana dilleri Türkçe olan Ortodokslar. Bu Azak Denizi civarında iki tür Rum var. Bir gerçek Ortodoks ve Rum olan Grekler, bir de bu Azov Grekler var. Bunlar Urum halkı, ana dilleri Türkçedir. Ee, Kırım Tatarcasına yakın bir dil kullanırlar. Onu söyleyeyim. Ufak ufak Amerikan Kızılderilileri, Doğu Sibiryalı, Kalaş, Malezyalı, Samoyedik, Tibetli vesaire bunda da vermiş bak. O zaman bu deminkiyle çok benziyor. Bu daha bir e, tutarlılık var ve sana diyor ki yüzde altmış dört Anadolu Türküysen yüzde otuz beş Kırım Tatarlarına benziyorsun diyor. Yani Doğu Asya oranın yüksek olduğu için kardeşim. Antepli sevgili kardeşim. Nogay Türkleri biliyorsun Kafkasya'da yerleşmiş var. <clears throat> Bir de e, bu Nogayların bir kısmı tabi Dağıstan civarında da arka taraflarında Kafkas Dağları'nı yaşıyor ama aynı zamanda bunlar Kırım Tatarlarıyla beraber Nogaylar Kırım Hanlığı'nı oluşturuyor. Yalıboylarında Kırım e, Tatarları, Nogaylar biraz daha çöl bölgesi denilen bölgede yaşayan, daha Japon gibi gözleri çekik olan bölge. yüzde elli bir Nogaysan da diyor, yüzde kırk sekiz diyor e, Suriyeli Yahudisin diyor ya da yüzde elli Suriyeli Yahudiysen ya Nogaysın diyor. Yani bütün bunlar aslında senin genetik olarak Anadolu Türk olduğunu ve atalarının Türk göçleriyle buraya gelen insanlar olduğunu gösteriyor. Burada da hani bir arkadaşımız demiş ben Kürt müyüm falan diye yani çıktı diye. Gördüğün gibi yok. Anadolu Türküsü'nün daha sonra demin bahsettiğim gibi Azak Denizi civarında yaşayan Urumlar halkına, Grek Azovlara, daha sonra Kırım Tatarlarına, sonra Kafkasyalılara yani Çerkezlere, Azerilere, Kumuk, Nogay diye gidiyor ama en yakın olduğun yine Anadolu Türkleri sevgili kardeşim, benimle hemen hemen aynı yaştasın. Yakın Doğu'ya Mepisto'dan baktım. Normalde pek kullanmadığım bir şeydi ama bir bakayım dedim. İran, Avrupa, ee, Sibiryan dört on yedi gördüğün gibi, South Asyan bir altmış, Doğu Asyan bir elli, Papua falan vesaire, Güneydoğu Asya'sı da var. Popülasyon stüdyosuna bakıp hemen Mepisto'dan sıfır ona bir ayarlayalım ve calculate diyelim. Hesaplamaları yaptığımız zaman bakalım ne çıkacak. Umarım yayınım da kesiksizdir. E, kesikli yayın yapmıyordur arkadaşlar. Evet, hemen bir bakalım neler göreceğiz. E, Gürcü Yahudiler ne diyor? Dağlardaki Kafkasya, Tabassaran halkı, bunlar da İrani halk. Türkmen yüzde on iki, Kürtlere yüzde dokuz. Mariler, e, Ural bölgesinde yaşayan halk Mariler. Bu Rusya'ya veya e, nasıl diyeyim Volga nehrinin ilerisinde e, Finlandiyalılara vesaire benzer. Kırgızlara yüzde iki, yine Sardunya Adası, Çuvaş Türkleri vesaire veriyor. Ben bunu global Oracle yapıp mixed modda baktığım zaman bak bu da hepsine aynısını veriyor. Bir sürü calculator'a girdiğim halde hep böyle yani Nogay, Kırım Tatarı ya da Türkmen veriyor. Daha sonra da Kafkasya'nın yerli halkları veriyor. Yani yüzde elli yüzde elli bir karışımdan bahsediyor ve burada da Gürcü Yahudileri yüzde elli dört ise Nogay kırk beş, Nogay elli ise Gürcü Yahudisi kırk dokuz diyor. Ya da yüzde otuz beş Nogay isen Özbekistan Yahudisisin diyor. Yagnobiler de Taciklere benzeyen bir halk. Ee, onları da veriyor. En yakın kime veriyor? Tek şeyde bakalım. One Way'inde bakacağım. Burada Suriyeli vermiş, Kürt vermiş, Türk vermiş, Azeri vermiş. İlginç. Bunun böyle vermesinin nedeni de bilemedim. Mepisto'da Orta Doğu'yu aldığı için esasında Orta Doğu halklarının üzerine bir şey yaptığı için, Near East dediği için o olmuş. Peki burada benim incelediğim başka bir şey var mı? Bir bakayım. Ee, evet, Punctual D N A'ya bakalım. Punctual da güzel sonuçlar verir. Anadolu Neolitik çiftçilerinden yüzde otuz dört, İran'ın Neolitik çiftçilerinden yani Yolma Taş Devri zamanından yüzde yirmi yedi arkadaşlar. Natufian de bu e, Lübnan vesaire gibi Kuzey e, Afrika'nın üstündeki bölgelerde kalan. Burada gördüğün gibi Amerikan Kızılderisi, Okyanusyalı veriyor. East Eurasian yani Doğu Avrasyalı sekiz elli dokuz veriyor. Bak diğerleriyle tutarlı hep gördüğün gibi. Şimdi hemen buradan yani yüzde yirmi, yirmi iki, yirmi üç oranında bir e, Orta Çağ Türk mirası veriyor. Popülasyon stüdyosuna bakıyorum Punctual'ın ben. Bunu da yüzde ona alıyorum.
Ve calculate et dediğim zaman bakalım ne verecek? Ermeni kırk dört, Kürdiş, İran, Bask, Kombatça vesaire vesaire verdi. İlginç. Peki global olarak ne baktığımız zaman ne verdi? Dürcü, Tazik, Hazara, bunlar e, Fars dili konuşan e, ama kendisi Moğol olan insanlar. Tacikler, Hazaralar, Tis, e, Kıbrıslı ya da Tacik verdi. Tacik ya da Dürzi verdi. Asuri ya da Hazara verdi. Bu sonuçları da böyle Punctual'dan gördük. Tolan'dan da bronz çağında ataların kimmiş diye baktırdık. Kalkolitik çağda Ermenistan'da yaşayan, İran'da yaşayan, Sibirya'da yaşayan beş elli yedi, Doğu e, Asya'da yaşayan bir altmış dokuz, Kızılderilileri vermiş, Okyanusyalı vermiş, South Chinese vermiş. Evet, görüyorsun ataların bronz çağında, evet, durumunu atalarının burada görüyorsun. Buralarda yaşamış ataların olduğunu söylüyor. Bunun şeyi var mı? Population Studio'su varmış. Bunu da uzun zamandır kullanmamıştık. Bir sıfır on diye o zaman bakalım. Calculate dediğim zaman bronz çağda ne diyor? Azeri verdi yüzde kırk yedi yine. Abhazlara benzettin. Sardunyalara benzetti. Oroken dediği de Evenk dediği de bunlar Sibirya'nın otonom halkları, e, Arktik bölgeye yakın yerlerde yaşayan insanlar. Sorularınız varsa tabii ki ben bu e, şeyleri alabilirim. Hani yazılı bir şey dediyseniz. Bayağıdır yoktu gelmiş diyor İlhan İpek. Teşekkür ediyorum İlhan. Y D N A sonucu yok İlhancım. Kuzey Güney aleyküm selam. Teşekkür ederim. İlhan, ilginç bir şey oldu kardeşim. Bu abimizi ben hem e, Morley'e hem de Y Clade Finder'a yazdım. İkisinde de Y D N A'sı bulunmuyor dedi. Erkek ama abimiz de kızdı yani. Abimiz derken benim yaşıtım da bir yaş falan büyüktür benden. E, kızdı ama vallahi ilginç bir şey. Y D N A verisi vermiyor dedi İlhancım. İlginç bir şekilde böyle dedi. Bunu belirteyim. Ee, yine başka e, sorularınız varsa ben sorularınızı alırım. İlginç şeyler varsa e, yapmış, evet. MyHeritage'dan yapmış. O artık vermiyor. Ha, MyHeritage Y D N A verilerini vermiyor mu? Almasınlar parayla verelim diye. Aa, vay şerefsizler. Tamam, o zaman bu abimizin kızmasına gerek yok Antepli. Evet, Y kromozomunu kenardan köşeden alıp da öğrenmesinler diye yeni yapılanlar da vermiyormuş. Bunu da biz de öğrenmiş olduk. İlginç bir şekilde bunu biz de e, acı bir şeyle diyelim öğrenmiş olduk. Antep'te Antep'in yerlilerinin Türk olduğunu, evet, F T e, Family Tree D N A'ya transfer yapacaksınız. O zaman dokuz dolara açıyorlarmış. İlginç. Para kazanmanın da artık Yolunu şaşırdılar adamlar. <laughs> dokuz dolar açıyorlar diyor İlhancığım. Benim en iyi izleyicilerimdendir. Yıllardır bizi izliyor. Hep yorumlarını eksik tutmuyor. Kardeşime Allah selamet versin. Ayağına taş değmesin. Teşekkür ediyorum kendisine de. E, Dotkit K on iki B'den devam edelim. Yine bakmıştık daha önce de. <clears throat> Değil mi? Bir bakalım. Benim için de bu genelde bu önemlidir. Bak e, yüzde dokuza yakın Sibirya, Doğu Asya'sı var. E, South Asian'da var. Yani ona yakın, yüzde ona yakın. Anadolu'daki e, Türklerin de ortalamasına yakın Doğu Asya oranını e, teşekkür ediyorum İlhancığım. E, şey yapıyor yani. Yaklaşıyor. E, bu yönden bu yönden ben kardeşimizin e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de e, Antep vesaire gibi ortalama belki de Batı e, Anadolu'ya daha yakın veya bizim işte Kıbrısçık falan gibi dediğimiz Batı Karadeniz'in iç kesimlerine yakın yüksek bir oran çıktı ve bu atalarının zaten e, Türkmen olduğunu belirtiyor. Baraktır, baraklık var mı bilmiyorum. Jenerasyonlarına baktığım zaman en eski jenerasyonlarının e, Kuzeybatı Afrika'da yaşamış. E, evet, evet bölgeye göre Güneybatı Asya'sı düşük. Evet gerçekten, çünkü o bölgede Araplara yakın yani, değil mi? Sonra e, Doğu Afrika'da yirmi altı jenerasyon ataların yaşamış. Yaklaşık olarak dört tanesi yüz yıl yapıyor. Buna göre hesaplayabilirsiniz. Ee, Güney Asya'da yaşayan ataları var. yedi jenerasyon atası e, Doğu Asya'da yaşamış. yedi jenerasyon atası yani iki yüz iki yüz yıl Sibirya'da yaşamışlar. Sonra Kuzey Avrupa'ya geçmişler. Bak e, yüz yıla yakın da evet, evet, evet aynen İlhan. Güneybatı Asya, Arap Yarımadası'nda yaşamışlar. Biraz e, şeye git demişler. E, adını siz söyler misiniz? South Asya'dan, e, Güneybatı Asya, Arap Yarımadası'ndan İtalya veya İspanya kıyılarına göre Atlantik Mediterranean, sonra Gedirosya karışımı var. E, yaklaşık olarak yüz yirmi beş yıl önce falan atalarından. Taspar merhaba. E, hocam kendisine Anadolu Türk'ü olarak e, aile farklı olabilir. Evet olabilir. Sonra Kafkasyalara gelmiş. Yazıları da tam okuyamıyorum burada da. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani güzel görebilmek için yazıları e, bakıyoruz ama bazen görememiş olabilirim. Cevap veremediğim arkadaşım varsa özür diliyorum kendisinden. Görmüş olduğunuz gibi böyle burada şeyi de görebiliyoruz. Popülasyon stüdyosuna da geldiğim zaman neye bakmadım ben? Orijinaline bakalım. sıfır ona alarak sıfır ona alarak bir de orijinaline bakayım.
Ya gelen olursa bakıyorum ama video falan yapmak e, uzun iş. Ufak tefek bir böyle emeğimizin karşılığında verseler iyi olur. Vermezlerse böyle özel şey yapmayayım. Canlı yayın yapabilirim ama. Çünkü ben de yoruluyorum. Çok yoğunum bu sene. E, iş yüküm de çok fazla. E, çocuk da üniversitede okuttuğumuz için iş yükümüzü fazla aldık biraz. Onun için e, para lazım. Anadolu Türkleri yüzde otuz dokuz, otuz dokuz düzeltiyorum. kırk de yüzde yirmi dokuz da Türkmenlere benzetiyor gördüğünüz gibi. Çok güzel sonuçlar. E, Distance Matrix'ine baktığım zaman zaten en yakın Türklere yakınlığı, daha sonra İranlılara, Özbek Yahudilerine vesaire diye gidiyor. E, Global Oracle'de de baktığım zaman zaten Türkmen ya da Kıbrıslı, işte Türk İş ya da Türkmen diye veriyor. Bana soracağınız bir soru varsa arkadaşlar, sorularınız varsa alayım, yoksa yayını kapatacağım. E, yayına katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum, izlediğiniz için de e, sağ olun, var olun diyorum. Kendinize iyi bakın diyeceğim birazdan. Pekala. O zaman o zaman kapatıyorum. Peki. İyi günler arkadaşlar.